Sokak çocukları kimdir? Keman çalarak para toplayan mı? Çantamızı alıp kaçan mı? Mendil satan mı? Yoksa dar ve karanlık sokaklarda aniden karşımıza çıkan tinerci çocuklar mı? Oyun oynayamayan, okula gidemeyen ve akşam evinde anne baba ve kardeşleriyle birlikte olamayan bütün çocuklar sokak çocuğudur. Hacettepe ve İstanbul Tıp Fakültelerinde gerçekleştirilen araştırmalar her on sokak çocuğundan dokuzunun sigara, yedisinin tiner tutkal ve veya esrar, altısının alkol, dördünün ekstazi, üçünün eroin ya da morfin kullandığını, yarıdan fazlasının cinsel yolla bulaşan hastalıklar ve AIDS hakkında hiçbir bilgisinin bulunmadığını ortaya koymuştur. Yoksulluk, iç göç, aşırı nüfus artışı, aile içi fiziksel ve cinsel şiddet gibi nedenler yüzünden sokağa itilen çocuklarımız örgütlü suç çetelerinin eline düşüyor. Fuhuş dahil suça itiliyor. Tıpkı on yıl önce uyuşturucu tehlikesini görmezden geldiğimiz gibi çocuk fuhuşunu ciddiye almıyoruz. iki bin on bir başlarında çökertilen küçük erkek çocukları eşcinsellere pazarlayan örgüt buzdağının sadece görünen tepesi. Sokaktaki çocuğun neden uçucu madde bağımlısı yapıldığını hiç merak ettiniz mi? Çünkü madde soluyan çocuk soğuğu, acıyı, açlığı hissetmez. Kendini güçlü ve cesur zanneder. Hayaller görmeye başlar. Ciddi bağımlılık oluşturan uçucular baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı, kusma, uyuşma, görme, işitme ve şuur kaybına yol açar. Zaman ve mekan algısını bozar. Merkezi sinir sistemi ve beyne geri dönüşü olmayan zararlar verir. Tek koklamada bile ölen çocuklar vardır. Parmak izinin kalitesi kişinin stres, metabolizma, beslenme, sağlık, meslek, yaş, etnik köken ve cinsiyetinden, ayrıca izin bırakıldığı yüzeyin niteliği ve çevre koşullarından etkilenir. Bütün bunlara rağmen parmak izi karşılaştırması oldukça düşük bir hata ile gerçekleştirilir. Şimdilerde bütün gayretler parmak izinin yaşını belirlemekte. iki bin on bir Mart'ında İngiltere'nin Sussex Üniversitesi'ndeki kuantum mühendisleri izin elektrostatik yük değişikliği ölçüldüğünde yaşının da söylenebileceğini ileri sürdüler. Polisler çocukların bıraktığı parmak izlerini görünür hale getirememekten şikayet eder. F B I araştırıcıları kısa bir zaman önce bu sorunu çözdüler. Parmak uçlarının temas ettiği yüzeye bıraktığı bileşenlerin yaşa göre değişmediğini, ancak oranlarının farklılaştığını saptadılar. Bu yüzden çocuk parmak izlerini aramak için protein ve esterleri değil, laktik asit tuzlarını hedefleyen teknikler kullanılmalı.
Dünyanın pek çok ülkesinde karşımıza çıkan, çetelerin eline düşmüş küçük çocukların dramını izlediğiniz bu bölüm, yine kahramanlarımızın hızlı bir biçimde suçlulara ulaşmasıyla sonlandı. Onlara yol gösteren deliller yine bize unutmayın, kusursuz cinayet yoktur dedirtiyor. Ama unutmayın demek istediğim başka bir husus daha var. Uçucu madde bağımlılığı sadece sokaktaki çocuğu bekleyen bir tehlike değildir. Çocuğunuzun odasında, eşyalarında, nefesinde kuvvetli kimyasal kokusu fark ederseniz, sarhoş gibi hareket ettiğini, bayılacak gibi olduğunu görürseniz, çevresinde kese kağıtları, küçük bez parçaları, dolabında fazla miktarda kokan ev ve ofis kullanımlı sıvılara rastlarsanız dikkatli olmalısınız.